Bakın İslamiyet'te çocuklarınıza harcadığınız da sadaka sevabıdır. Sadaka sevabıdır kardeşlerim. Evet, küçüklüğünüzde daha minicikken anne karnından doğduğu andan itibaren yedi yaşına kadar çocuklara İslamiyet'i öğretin. Ne öğretecekseniz öğretmeniz lazım. Eğer böyle olmazsa hapı yuttunuz. Çocuk büyüdüğü zaman sosyal medyada daha üç yaşından itibaren iki üç yaşını geçti. O telefonda, internette Hristiyanların her şeyini öğreniyor. Eğer sen çocuğuna İslamiyet'i ilk üç dört yaşta öğretmezsen, İslam düşmanı senin çocuğuna ahlaksızlığı çok kolay öğretiyor, haberin olsun. Haberin olsun. Ve anneden babadan daha da çok fazla çok fazla ilgileniyor senin çocuğun. Nasıl ilgileniyor? Ona yönelik içerikler üretiyor. Senin çocuğuna yönelik. Oyunlar yapmış şimdi. Oyunlar yapmış İslam'a aykırı kardeşlerim. İkide bir oyunda dırt bir şey geliyor. Sandık açıldı, sana üç yıldız verdim diyor. Bak bak bak, çocuğu nasıl teşvik ediyor. Bugün beş yıldız sandığı açıldı. Her beş on dakikada bir böyle veya günlük çocuğa şey veriyor. Motivasyon veriyor böyle. Sen ne veriyorsun çocuğuna? Namaz kılmazsan ağzı burnunu kırarım ha diyor. Ha, çocuğu iyice soğutuyorsun kendinden, çocuk öbür tarafa kayıyor ondan sonra, olmaz. Onun için gençlerimize şunu söyleyeceksin. Evladım, sen gelecekte bu ülkeye cumhurbaşkanı olacaksın. Başbakan olacaksın. Sen İslam ümmetinin yöneticisi olacaksın. Fatih Sultan Mehmet olacaksın. Fatih Sultan Mehmet'i doğuran analar olacaksın. Çocuğuna, kızına böyle büyüteceksin ya çocuğunu.